Herkese merhaba. Bugün size son zamanlarda okuduğum kitaplardan bahsedeceğim. Uzun süredir böyle bir video çekmek istiyorum artık. Ama bir türlü çekemedim. Hazır buradayken böyle bir video çekmek istedim. Bu arada tatilde kalan vloglar gelmeye devam edecek. Sanırım 2 video kaldı. Onları da editledikçe kanala yavaş yavaş koyacağım. Böylece 2020 yazı tamamen kanalda olmuş olacak. Evet, ilk kitabımızla başlayalım. Bu Metis'ten çıkan bir kitap. Metis'in Diyaloglar serisinden. Ursula Le Guin'in yazma üzerine sohbetleri. Ben zaten yazarı aşırı seviyorum ve onunla ilgili yani ben böyle sohbet tarzı kitapları okumayı çok seviyorum. Özellikle sevdiğim yazarlarla ilgili. Onları tanımamız için çok çok güzel bir kaynak oluyorlar. Bu da böyle bir kitap. Aslında Ursula Le Guin'in hep kitaptan çıkan bu tarz iki tane daha kitabı var. Onları da okumayı düşünüyorum. Zaten bu kitapta da onlara bazı yerlerde atıflar yapıyor. Şimdi kitap söyleşi şeklinde ilerliyor. David Neyman Ursula'ya çeşitli sorular soruyor. Ve bu sorulardan aslında benim anladığım tam anlamıyla şu. Yazma konusunda gerçekten kendini çok iyi tanıyor. Ve yazmaya karşı bakışı artık tabii o kadar yazdığı kitaptan sonra çok oturmuş geldi yani bana. Yani ne yaptığını ve bunu nasıl yaptığını, kendi ve dille arasındaki o ilişki çok güzel. Bir kere benim kitaptan öğrendiklerimden biri şu, şiiri çok seviyor ve şiiri çok önemsiyor. Hatta yani dili kullanmanın en güzel yönü olarak gördüğünü söylüyor. Belki de bu yüzden ritim duygusunu metinlerde çok önemsiyor. Genelde metinlerin işte ritmi hakkında çok düşündüğünü anlıyoruz. Mesela Yüzüklerin Efendisi'nin bir kısmında işte böyle bir deneme yazmış zamanında Tolkien'in Yüzüklerin Efendisi'ndeki cümlelerin ritmiyle ilgili. Benim kitapta en en beğendiğim kısım ise yok olan büyük annelerden diye bir yazı vardı ve orada çok güzel bir şeye değiniyor. Diyor ki bu kadın yazarların, tarihte bugüne kadar hala adını andığımız kadın yazarların sürekli bu başarılarından bir istisna hali gibi bahsediyoruz diyor. Mesela Virginia Woolf'tan bahsederken başarısıyla ilgili yazılmış yazılara bakarken diyor ki hep bir istisna hali, yani işte onu başardı ama bu bir istisnaydı ya da tarihin bize yaptığı bir lütuftu şeklinde bahsediliyor. Yani kadınların başarıları her zaman evet bu anormal bir şey şeklinde medyada ya da işte makalelerde bu şekilde alınıyor diyor. Ve bundan olan rahatsızlığını dile getiriyor. Kesinlikle çok çok güzeldi. Bunu çoğumuz zaten belki kendi hayatımızda bile yaşıyoruz böyle bir şeyi. Bu edebiyat camiasında da aynı şekilde ve Ursula'nın bununla ilgili bir rahatsızlığını bu şekilde dile getirmesi çok çok güzeldi. Bu arada kitap 3 bölüm şeklinde gidiyor. Kurmaca, şiir ve kurmaca dışı.
Yani bu üç türlü alakalı düşüncelerini genel anlamda anlatıyor. Bence yazarı seviyorsanız, hatta sevmiyorsanız da okuyun. Yani hem onu daha yakından tanımış oluyoruz, hem de bence metinlerine biraz daha farklı bir gözle bakmamıza sebebiyet veriyor. Diğer kitabım Can'dan çıkan bir kitap. Gamze Arslan'ın Kanayak kitabı. Gamze Arslan'ı ben uzun süredir okumak istiyorum. Hatta bu Varlık Yayınlarından çıkan Çerçi Alan kitabını da çok merak ediyordum. Bu kitabı da aşırı merak ediyorum. Hatta yani kapağına vuruldum ben bunu. Gerçekten o kadar sert bir tokat attı ki bana. Okurken böyle birkaç kere hani kitaptan uzaklaşmak istedim. Yani bırakmak istedim. Çünkü gittikçe büyük bir kadın mezarlığına dönen şu ülkede yani gerçekten vurucu kadın hikayeleri var bunun içinde ve hiçbiri artık bana kurgu gelmiyor. Yani kurguda okuyup böyle kanımı donduran şeylerin bir gün sonra belki haberlerde görüyoruz, belki Twitter'da okuyoruz, belki başka bir yerde gözümüze çarpıyor. Yani artık böyle kitaplar benim bambaşka bir şekilde etkiliyor. Çünkü her zaman evet burada yaşananlar kurgu ama bunun çok daha şiddetlisi, çok daha acı dolu olanları dışarıda yaşanıyor. O yüzden gerçekten çok çok etkilendim. Belki bu yüzden çok böyle uzaklaşıp hani edebi açıdan nasıl şeklinde bakamadım kitaba. Benim için çok çok güzel bir öykü kitabıydı. Ben özellikle ilk öyküyü çok beğendim. Genelde öykü kitapları okurken ilk öykü bana hep şey gelir, böyle bir hoş geldiniz merasimi gibi, yani böyle kitaba dair bir ipucu gibi gelir ve o yüzden ilk öyküyü okuduğumda vuruldum. Kitabın devamı için de çok heyecanlandım. Kitabın devamı da gayet güzeldi. Öyle hayal kırıklığına iten bir öykü olmadı. Ben kesinlikle tavsiye ediyorum Kanayak'ı. Bu arada Kanayak'ta genelde sanırım yanlış hatırlamıyorsam İç Anadolu bölgesinde kadın demekmiş yani. Yani kitabın adı, kapağı, her şeyiyle çok çok güzel bir kitaptı. Mutlaka tavsiye ediyorum bunu da. Evet, diğer kitap Amin Maalouf'un Çivisi Çıkmış Dünya, Uygarlıklarımız Tükendiğinde. Ben daha önce Amin Maalouf'un Ölümcül Kimliklerini okumuştum. Aslında aynı doğrultuda giden kitaplar. Kendisi biliyorsunuz aslında Avrupa'da yaşasa da Orta Doğulu bir yazar ve kendi coğrafyasını ve yaşadığı coğrafyayı devamlı düşünüyor ve bununla ilgili kendi yaşadığı şeyler de var. Ölümcül kimlikler biraz bunun üzerineydi zaten. Yani kimliğini bulamama ya da kimliğe dair bir kitaptı. Bu biraz da kendi hayatını bu şekilde geçirdiği için bu konularda düşünmesi bana çok sağlıklı ve normal geliyor. Bu kitap da aslında benzer doğrultuda gidiyor ama bu kitapta bazı şeyleri daha fazla açmış. Yani önce Aldatıcı Zaferler diye bir bölüm var. Burada biraz Avrupa'nın sorunlarına değiniyor. Avrupa'nın sorunlarının yanında işte Müslüman dünyasıyla Avrupa'nın arasındaki bu kültür farkı ve dünyayı bunun nasıl etkilediğine dair çeşitli gözlemleri var. Benim burada çok hoşuma giden birkaç bölüm var. Hatta birkaçını size okumak istiyorum. Burada şeyden bahsediyor. Bükreş'te işte Çavuşesku'ya karşı gösterilerde bir duvar yazısından bahsediyor. Duvarda da şöyle bir şey yazıyormuş. Çavuşesku, Avrupa'da sana yer yok. Amin Maalouf da şöyle yazıyor. Adsız yazarın öfkesi haklıydı ama kurduğu tümce beni derinden sarsmıştı. Bir diktatöre hangi kıtada yer olduğunu sormak isterdim kendisine diye bir bölüm var. Yani aslında o kadar doğru bir tespit ki yani bunun şu an dünyanın birçok şeye bakış açı, yani bu başka bir ülkede olduğunda böyle bir diktatör çok normal gözükebilirken yani Avrupa'nın kendini her şeyden bu şekilde soyutlamasına dair bence çok güzel bir örnekti. Aynı zamanda Amerika halkıyla alakalı çeşitli eleştirileri var. Amerika halkının seçimlerinin dünyayı bu kadar etkilemesinden bahsediyor. Yani Amerika'da seçilen her kişi Lübnan'daki bir olayı etkiliyor diyor ve Amerika halkının buna karşı bu kadar duyarsız olması, seçime karşı duyarsız olması. Birçok insanın, biliyorsunuz Amerika'da oy verme yüzdesi çok düşük gerçekten. Birçok insanın bunu umursamaması, aslında bir yandan umursamak zorunda olmayış yani. Bir ülkenin kaderinin, bir ülkenin başındaki kişinin bütün dünyayı bu kadar etkilemesinin normal olmadığıyla alakalı çeşitli tespitleri var yine. Kitapta çok hoşuma giden bir diğer bölüm ise Atatürk bölümüydü. Aslında 7-8 sayfaya yakın Atatürk'e ayırıyor. Bir Müslüman ülkesinde böyle bir insanın nasıl çıkıp durum bu kadar değiştirmesi ve sonra Atatürk'ten örnek alınarak yapılan şeylerin de niye işe yaramadığına dair bir bölüm var. Bence çok çok güzeldi o bölümde. Bir de bu Batı'yı anlatırken ki bir konuyu açıklıyor Amin Maalouf. Ben buna gerçekten çok katılıyorum bu arada. İşte artık mesela felsefeyi Batı felsefesi ve Doğu felsefesi olarak ayırmıyoruz diyor. Artık felsefe denince akla direkt zaten Batı'nın felsefesi geliyor diyor. Ya da sanat deyince sadece Batı'nın sanatını konuşuyoruz diyor. Bu bilim deyince sadece Batı'nın bilimini konuşuyoruz diyor. Bu gerçekten çok doğru bir tespit bence. Ve Batı dışındaki tüm uluslar kendi tarihini anlatırken devamlı olarak onlarla olan ilişkisiyle çeşitli başarı öyküleri, referanslar vererek bunu yapıyor diyor. Ben kitabı gerçekten çok başarılı buldum. Amin Maalouf'un bu konudaki tespitleri hem çok yerinde geldi bana, hem de bazı konularda beni farklı şeyler düşünmeye ittiği için benim için gerçekten güzel bir okuma oldu. Şimdi bir tane daha kitap çıkarttı. Adını hatırlamıyorum ama bununla uygarlıklarımız battığında mı o? Uyduruyor olabilirim ama öyle bir şey gerçekten. Onu da okuyacağım yakın zamanda. Ben bu kitabı okumadan önce Ölümcül Kimlikleri okumanızı tavsiye ederim bu arada. Sonra bu yeni çıkan kitabı okursanız daha iyi bir düşünce birikimi oluşturmuş olur diye düşünüyorum. Evet, diğer kitabım şu an burada yok. Bunu Milas'ta Ören'deyken okumuştum. Oradaydı zaten kitap. Sonra yine orada bıraktım. Çünkü gereken bayağı bir kitap getirdik. İyi olmadı yani. Can Kozanoğlu'nun Yalan Yıllar kitabı. Ben daha önce Can Kozanoğlu'nun Acemi Eğitimini okumuş ve çok beğenmiştim. Bu da Can Kozanoğlu'nun medyadaki yıllarını anlatıyor. Türkiye'de televizyonculuğun, gazetenin ve o medya mensuplarının kendi arasında o yaşadığı olayları çok güzel bir şekilde anlatmış. Yine Can Kozanoğlu'nun o matrak üslubuyla okuyoruz biz bunu. Ya benim için böyle yazın okuduğum keyifli kitaplardan biriydi. Böyle zaten özellikle o şey detayı çok hoşuma gitti. Böyle kitabın başında işte bir gazetede işe başlıyor ama sürekli olarak bir roman yazmak istiyor. Ve kitap boyunca biz Can Kozanoğlu'nun bir yandan o yazamadığı romanı, o roman denemelerini falan da görmüş oluyoruz. Eğlenceli, çok güzel bir kitaptı. Onu da rahatlıkla tavsiye edebilirim. Diğer kitabım Mundi'den bir kitap. Yani yazarını okuyamıyorum. Onu da kitabı şuraya falan koyayım. Kız Kardeşim Seri Katil. Bunu da anneme bıraktım orada okusun diye. Ben yani gerçekten böyle bir saat, 2 saatte okunacak bir kitap. Böyle yazın biraz hafif bir şeyler okuyayım diye seçtiğim bir kitap. Bir yandan da sürekli benzer tarzda kitaplar okuyorum. Belki öyle bir şey okumak iyi gelir gibisinden seçtiğim bir kitaptı. Çok yanlış bir tercih oldu. Hiç beğenmedim kitabı. Çok satmış bu arada. Yurt dışına falan da çok satan bir kitap. Ama gerçekten bence kötü bir kitaptı. Olaylar bir anda toparlanıyor. Uzun süredir polisiye bir şey okumuyorum. Belki benim artık bir polisiye kültürüm yok. Bilmiyorum yani. Niye o kadar <laughs> hoş gelmedi bana hiçbir şekilde okuması, okuduktan sonra bıraktığı hissi falan da hiçbir şekilde hiçbir sürecinden keyif almadığım bir kitaptı. Ama yine onu da söylemiş olayım okuduğum kitaplar arasında. Son olarak da evet, canım Yalçın Tosun'un Mesafenin Şiddeti. Şimdi bu kitapla ilgili çoğu yapılan eleştiriyi aslında katılarak anlıyorum. Yani insanlar sürekli olarak Yalçın Tosun'un çok kendini tekrar ettiğini, benzer bir öykü tarzı olduğunu ve sürekli oraya oynadığı şeklinde Eleştiriler yapıyor. Ama bence bu zaten Yalçın Tosun'u Yalçın Tosun yapan bir etmen. Yani onun yazarlık ve öyküyle arasındaki bağ bu şekilde. Ben bunu eleştirmenin çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Evet, bende de benzer bir şey oluşturdu. Yani böyle diğer kitaplarından çok farklı bir şey okuyorum gibi bir şey bırakmadı bana. Yalçın Tosun'un böyle bir öykücülüğü var ve bunu çok iyi bir şekilde yapıyor. Bence asıl önemli olan kısım da bu. İçinde neredeyse benim beğenmediğim bir öykü olmadı. Hepsi çok güzeldi öykülerin ve hepsi edebi açıdan beni gerçekten böyle doyuran öykülerdi. Ama Yalçın Tosun'un hep sanırım böyle bir sıçrama bir şey bekliyorum. Yani hep böyle bir daha fazlasını yapabilir gibi bir his oluşturuyor benim içimde. Bunu da bitirirken yine hep şey diye bitirdim yani. Bir dahaki kitabını çok böyle sabırsızlıkla bekler şekilde bitiriyorum. Tanışmadıysanız bence mutlaka okumanız gereken yazarlardan biri. Anne, Baba ve Diğer Ölümcül Şeylerle başlayabilirsiniz. Tüm öykü kitaplarını ben rahatlıkla tavsiye ediyorum. Mesafenin Şiddeti de benim aslında 4 öykü kitabı arasında, 4 değil hatta. Peruk Günlük Okuma Dersleri 5 oldu galiba, değil mi? Evet, 5. öykü kitabı. Hepsinin arasında en beğendiğim ikinci falan oldu. Gerçekten sevdim. Çok özlemişim onu okumayı da. Umarım yakın zamanda çok yani beklemeden diğer kitabına da kavuşuruz. Benim okuduğum kitaplar bu şekildeydi. Umarım severek izlemişsinizdir videoyu. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Herkese iyi okumalar.